Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ben Kayseri'de yaşıyorum. İsmim Menekşe Şahin Volkan. Elimde birçok ürünlerim var. Instagram'da bu ürünlerimi elimden geldiğim kadar örmeye, satmaya çalışıyorum. Gayret gösteriyorum. Bu ürünlerimi bu Ramazan gününde, bu güzel mübarek Ramazan gününde kendimce bir şeyler yapmak istedim. Biliyorsunuz koronavirüs var ülkemizde. Çocuklarımız dışarı çıkamıyorlar. Öksüzlerimiz var, yetimlerimiz var. Bunlara karınca kararınca kendimce küçücük bir çapımda destek olmak amacıyla elimdeki bu ürünleri tanıtıp bu ürünleri satmak istiyorum ve gelirlerini bu çocuklarımıza bağışlamak istiyorum. İnşallah bu konuda beni desteklerseniz, inşallah desteklersiniz. Bu hayra sizler de ortak olursunuz. Çünkü Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hayra diyor vesile olan hayrı işleyen gibidir. İnşallah siz de bu ürünlerden satın alarak bu hayra vesile olursunuz. Bu hayra ortak olursunuz inşallah. Dediğim gibi çok çeşitli ürünlerim var. Bebek elbiselerim, jilelerim, tulumlarımız, yeleklerimiz, ata yeleklerimiz, efe yeleklerimiz, birçok çeşidimiz var. Menekşeli 9590 Instagram adresimden, sayfamdan takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Oradan istediğiniz, beğendiğiniz ürünlerimi rahatlıkla alabilirsiniz ve bu hayra ortak olursunuz. Allah hayırlarınızı kabul etsin diyorum. İnşallah şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmazsınız bu konuda inşallah. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.